Merhaba arkadaşlar. Ee, hızlı şekilde birkaç tane bilgilendirme yapmak istiyorum. Eğitimlerde e, katıl butonunu soranlar olmuş. Daha doğrusu YouTube e, eğitimlerinde global e-ticaret için katıl butonu sorulmuş. Nasıl so-, e, katıl işlemi aktif mi diye soruldu. Katıl kısmı aktif. Katıl kısmına tıkladığınız zaman e, normalde şu kısımlardan herhangi birine kayıt olduğunuzda X M L linki paylaştığım durumları buradan göreceksiniz. Bunun haricinde eğer global e-ticaret yani Amazon, işte Shopify, Etsy bunlara kaydolmak isterseniz buradan göreceksiniz. E, şu an için sadece global ticarete bir adet video yükledim. Videoların diğerini çektim ama e, peyderpey yüklemeye çalışıyorum. E, bu kampanya döneminde e, biraz geri planda durmuş oldu video yüklemek. Kampanya dönemi bittikten sonra, yani bu yoğunluğu atlattıktan sonra yüklemeye devam edeceğim. Kimse ödediği paranın kayıt olanlar var. Boşa çıkmayacağına emin olabilir. Özellikle zaten videolarda falan izlediyseniz daha öncesinden de ya da azdan çoktan bizi tanıyorsanız vermiş olduğunuz paraların, yani katıl butonu ile vermiş olduğunuz paraların boşa çıkmayacağını kesinlikle bilmeniz gerekir. Yani e, elimden geleni yaparım ki daha önceden sürekli görüştüğüm kişiler de var e, sizler arasında diyeyim. E, bu kişiler zaten çok iyi bilirler ki e, kimsenin emeği boşa çıkmasın diye ücretli de olsa ücretsiz de olsa elimden geleni yapıyorum. Yeri geldi e, ücretli danışmanlık yaptım. Danışmanlıkta alınan ücret dışında fazladan yeter ki hani satış yapsın, bana ödediği ücreti çıkarsın diye elimden geleni yapıyorum ki hani ya boşa ücret ödedim gibisinden bir e, kafasında soru işaretine takılmasın diye böyle bir işlem var. Katıl butonu bilgisayardan bu şekilde görünüyor. E, ama telefonda nasıl görünüyor onu bilmiyorum. Bir diğer konu ise arkadaşlar, e, biliyorsunuz Q N B FinansBank ile bir anlaşma yapmıştık. Size daha öncesinde videolardan paylaşmıştım Q N B Finansbank'ın. E, bu kampanya döneminde çok faydalandım diyebilirim. Özellikle pazar yerinden şöyle iki üç taneyi göstereceğim ben. E, faturayı gör. Yani bunlar benim kargoladığım ürünler. Kargoladığım ürünlerde direkt e, Trendyol ile Q N B FinansBank üzerinde bir e, şuraya tıkladığım zaman şu fatura oluştur kısmını yaptığımız için yani otomatikmen ben fatura oluştur dediğim anda e, Q N B FinansBank aracılığıyla faturalar hızlı bir şekilde oluşturuluyor. Onun için ayrı bir iş, iş, e, iş gücü harcaması yapmadan hızlı şekilde işlem yapıyorum. Yine Stockmont üzerinden ürünlerin aktarımı yapılıyor. Hatta bugün sabah e, bir firma yenileme yapmış, kendi deposunu yenilemiş, bilgi verdi. Onunkini de yine e, önümüzdeki günlerde paylaşacağım. Bir, ben bir kontrol etmek istiyorum. Kontrol sonrasında paylaşacağım. X M L linkiyle onun ürünlerini de yine yükleme işlemini yapacağım hızlı şekilde.
E, sonrasında da sizler de aynı şekilde yükleme yapabilirsiniz. Burada da bizim e, Q N B FinansBank ile yaptığımız anlaşmada ben sadece ayın on beşinde dünkü kesilen faturaları sizlere göstermek istiyorum. Q N B FinansBank bu yönden baya bir e, iş yükümü azalttı diyebilirim. Şu şekilde e, bir sayfaymış sadece. E, yani hızlı şekilde aktarıldı. Burada şöyle bir durum da var arkadaşlar. Eğer isterseniz ki diyelim e, Q N B Finansbank'la bir aracı aldınız. E, normalde önceden faturaları e-portal üzerinden kesiyorduk. Bilen arkadaşlar, yapan arkadaşlar bilirler. Şu anda Q N B'ye geçtiğimiz için e, e-arşiv faturası kesiyoruz. Artık yani e-portal üzerinden fatura kesemiyoruz. E, Finansbank üzerinden kesmemiz gerekiyor. Zaten iki bin yirmi beş yılına kadar ücretsiz şekilde bin kontür e, tanıdılar. E, sonrasında da çok yüksek olmayacağını bildiriyor bize yardımcı olan arkadaş. E, burada isterseniz atıyorum muhasebenize yetki verebiliyorsunuz. Bir başkasına yetki verebiliyorsunuz. Yani atıyorum şu anki bu ekranım benim kendi ekranım değil, bizim müşterimizin ekranı. Müşterimiz ekranında bize yetki verdi. Yetki olarak ben girerek onun kontrolünü yapıyorum. İşte mağazasını zaten bende e, kayıtlı işlemi var. E, şifreleri var. Mağazasına giriyorum. Kesilmiş mi kesilmemiş mi? Yine Q N B FinansBank aracılığıyla bakıyorum. Herhangi bir problem olmadığı için sıkıntı olmuyor. Yetkiyi de bana verdiği için e, yani kullanıcı yetkisini verdiğinden dolayı bu Q N B FinansBank e-arşiv kısmı arkadaşlar bankayla bir alakası yok. Yani bankadaki verilerini falan göremiyorum. Sadece bu kısımlarda faturası kesilmiş mi kesilmemiş mi o kısımları görüyorum. E, bir de giriş yapacağım zaman müşteriye şifre gitmesine gerek kalmıyor. Bana yetki verdiği için ben kendi bilgilerimi, kendi T C kimlik numaramı yazıyorum. Kendi bilgilerimi yazıyorum. Şifre bana geliyor, ben giriyorum. E, yapılması gereken işlemleri yapıyorum. Yani bu konuda daha önceki e, şeyden bahsetmiştim sizlere. Faydalanmak isteyenler olursa diye bir telefon numarası paylaşmıştım videolarda. Yine bu videoda da paylaşacağım. E, mümkünse arkadaşlar faydalanmanızda tavsiye var. Kaçırmamanızı isterim. Çünkü e, her geçen gün e-ticaretteki potansiyel artıyor. Her geçen gün yine e, kullanıcılar artıyor. Sizler yeni giriyorken ya da girmiş ve devam ediyorsanız özellikle bu sürekli zamlanan kısımlarda şu an e, enflasyonun bütün fiyatların yükseldiği durumlarda size tavsiyem böyle ücretsiz yerleri kullanın arkadaşlar. Yani stok mont ücretsiz, e-arşiv ücretsiz, e-portal ücretsiz, yani K E P adresi ücretsiz, e-imza ücretsiz, tüm işlemler ücretsiz şekilde Q N B FinansBank üzerinden işlem sağlayabilirsiniz. E, bunu da bahsetmek istedim. E, dediğim gibi globaldeki e-ticaret eğitimleri de kampanya dönemi bitti. Yani bitmek üzere gibi bir şey. E, kargodaki yoğunluğu atlatayım. Atlattıktan sonra devam edecek. Kimse vermiş oldu, oraya yatırmış olduğu parayı, paranın tamamı bana gelmese de, e, bana gelse bile gelmese de hiç önemli değil. Siz katıl butonuyla katıldığınız için e, sizin hakkınızı e, yememek adına elimden geleni yapacağım. Şu anda hatta hali hazırda ben E, Amazon'un Türkiye T R kısmında yoğun giden bir ürün vardı. E, sürekli beni engelliyordu. Yani şöyle söyleyeyim, e, Amazon'da satış yapanlar varsa Amazon sadece M N G ile çalışıyor. M N G'de de e, kargo kısmında entegre hatası alıyoruz. M N G'ye kargoyu gönderiyorum, gönderemiyorlar. E, haricen ben farklı kargoyla kendi anlaşmamla gönderiyorum. Onun çıkışını yapıyorum. Bu süreç sürekli beni zorladığı için o yoğun giden ürünü F B A modeli ile Türkiye'deki mağazanın deposuna gönderiyorum. E, gerekirse onunla ilgili de video çekerim nasıl yaptığımla ilgili. E, göndermek isteyen olursa hatta ufak bir tane ürün için video çekerim. Yine globale yüklerim. Türkiye'de de satış yapmış olsanız bile Türkiye'deki F B A modeli ile satışı nasıl yaparsınız? Yani oradaki amacım ne? Şöyle söyleyeyim. O ürünler sürekli beni Amazon kenarda işte Trendyol'un kampanyasıyla uğraşırken Amazon beni kenarda baş ağrısı gibi bir şey olmuş gibi oluyor. Yani işte o kargo durumundan dolayı baş ağrısı gibi. Yoksa benim için hiç değişen bir şey yok. Ee, sürekli giden ürünleri Amazon'a F B A olarak gönderdiğim zaman kampanyaya da girse Amazon, farklı bir işe de girse depo üzerinden F B A modeli ile benim ürünümü alacak. Amazon kendisi paketleyecek. Stokum bittiği zaman bana bilgi verecek. Ben tekrar stok göndereceğim ya da azaldığı zaman tekrar göndereceğim. Yani paketleme işlerini atıyorum, kaç ürün gönderdim? elli tane mi? elli tanenin ürünün paketini ben bir günde yaparım. Bir günde paketleyip gerekli işlemleri yaptıktan sonra depoya göndereceğim. İşlemlerin sonrası onlara ait. Satıldıkça onlar gönderecek. Satıldıkça onlar gönderecek. Ben de bu aşamayla Trendyol'da ve diğer işte eğitim kısımlarında devam edeceğim. Bir e, düşük miktarda paketleme ücreti, e, depo ücreti alıyorlar ama bu da e, çok da adı söylenecek bir fiyat değil. Yani bu kampanya dönemindeki hızlılık olsun, kampanya dönemindeki e, kargaşa dönemi olsun, kargo paketleme işlemleri olsun, bunları yapmaya değecek şekilde arkadaşlar. Bu nedenle e, sadece Türkiye'de Amazon'u kullanıyorsanız F B A modelini orada dahi kullanmanızı isterim. Aşırı kolaylık. Yani keşke Trendyol'un hepsi buradanın diğerlerinin de böyle bir işlemi olmuş olsa da depo ücret, depo kısmı ücreti bir iki liraysa neyse versek, göndersek en azından e, insanlar yani kampanya dönemine rahat şekilde girer. Stoğumda ne varsa kampanyaya girerim. Satıldıkça onlar oradan göndersinler. Ben yine ürün üretimine dükkanda devam ederim. Ya da X M L modeliyle çektiğim ürünlerin kontrolünü yaparım. Yeni ürünler çekerim. Böyle bir işlem arkadaşlar. Sormak istediğiniz durum olursa zaten soruyorsunuz. Ee, elimden geldiği kadar yorumlarda cevapsız bıraktığım yorumlar yok. Hepsine tek tek geç de olsa cevap veriyorum. Maillerde de yine aynı şekilde geç de olsa cevap veriyorum. Kesinlikle cevap vermediğim kimse yoktur. Yani bir kişi çıkıp da bana benim soruma cevap vermedi diyemez. Ee, bir sonraki eğitimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.